Emekliler uzun süredir bu parlamentoda milletvekilleri, sendikalar, yurttaşlar haykırıyor, geçinemiyoruz diyor. Evet, dün Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan ve ekibi bir yanlışa daha imza attı. Hani bir söz var. Beni sadece bir kez anladın, o da yanlış anladın. Yani emeklinin sorununu böyle anlamışsa, fedakarlık yaptığını belirterek beş bin lira size para veriyorum diyorsa ve bunu bir fedakarlık olarak görüyorsa gerçekten bu üzüntü verici bir şey. Bir sefer bu fedakarlık ya da emeklilere vermiş olduğu bir paye değil, bu bir görevdir. Bu bir sorumluluktur. Emekli açısından da bu bir haktır. Ve beş bin lira veriyor. Ben sormak isterim on yedi saniyede bu parayı harcayan Cumhurbaşkanı'na. Gerçekten bu parayla emekli sorunlarını çözebilecek mi? Bu parayla herhalde alacağı on kilo et ya da on beş kilo peynir sadece. Ama emeklinin çok daha büyük sorunları var. Biz bekliyorduk en düşük emekli maaşının asgari ücret kadar olmasını
Buyurun Sayın Başarır.
olarak on beş bin lira Kurban Bayramı'nda hemen ödeyeceğimizi vaat etmiştik ki bugün hem asgari ücret seviyesine gelmeli hem de bir sefere mahsus yirmi bin lira ödeme yapılmalıydı. Ama Cumhurbaşkanı beş bin lira ödedi. İkinci bir durum, neden çalışan emeklilere bu para verilmiyor? Bir sefer şu anayasaya baksak anayasaya aykırı bir durum, eşitlik ilkesine aykırı. Sonra bir emekli niye çalışır? Neden çalışır? Taksi kullanır, pazara gider, inşaatta ya da güvenlik görevlisi olarak çalışır. Neden çalışır? Geçinemediği için çalışır. Ama sen ya da bu iktidar bunu bile göremeyecek kadar gözlerini karartmış ve anayasanın eşitlik ilkesini ihlal etmiştir.
Cumhurbaşkanımızın şahsıyla alakalı emeklilere verilen beş bin liranın on yedi saniyede harcanmasıyla alakalı bir söz hakkı istiyorum.
E, Sayın Grup Başkan Vekili, söz sırası zaten sizde.
Peki.
Buyurun.
Efendim şimdi memur maaşının en az yirmi iki bin lira olma vaadi tüm partilerin seçim vaadiydi. Bunu gerçekleştirdik. Emeklilerimize beş bin lira ödeme Kasım ayının ilk yarısı itibariyle emeklilerimizin hesabına yatırılmış olacaktır. Bütçemize toplam maliyeti altmış bir milyar lirayı geçmektedir. Yeni yıldan itibaren emeklilerimizin durumları tekrar gözden geçirilerek Her türlü fedakarlık yapılacaktır. Malumunuz önceki hükümetler döneminden süregelen ve kronik bir problem haline alan E Y T sorununun çözüme kavuşturanı da AK Parti iktidarıdır. Velhasıl ne kadar eleştirirseniz eleştirin, hangi alana bakarsanız bakın, büyüyen, güçlenen, itibarı artan, refahı yükselen, huzuru ve güvenliği tahkim eden bir Türkiye görmekteyiz. Cumhurbaşkanlığı harcamalarının çok yüksek olduğu şeklinde bir algı oluşturmak suretiyle kamuoyunun kasten yanıltıldığını açıklamak istiyorum. Bu tür iddiaları dile getiren tıpkı Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin ilk faaliyete geçtiği dönemde karalama girişimlerinde bulunanlar aynı algıyı devam ettirmektedirler. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan devlet ile milleti kucaklaştırma, Türkiye'yi dünyada söz sahibi ve güçlü ülke yapma ideali çerçevesinde tüm gücüyle çalışmaktadır. Milletimiz Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki tüm yatırım ve hizmetlerin Türkiye'nin itibarına ve Cumhurbaşkanlığı makamının mehabetine uygun şekilde aynı zamanda harcanan her kuruşta seksen beş milyonun hakkı olduğunun bilinciyle yürütüldüğü konusunda müsterihtir.
Eğer bir ülkede emekli maaşı yedi bin beş yüz liraysa ama sarayın dakikalık gideri on sekiz bin liraysa burada bir problem var. Emekliye yapılan maaş yüzde otuzları görmeyip her ay sarayın gideri yüzde yirmi artıyorsa burada bir problem var. Emekliye, emekliye beş bin lira bir sefere mahsus para ödenirken sarayımızın on üç tane uçağı, binlerce arabası, koruma giderleri, işte, e, iletişim giderleri üç kat artmışsa bunda bir problem var. Bir ülkenin gelişmişliği, medeniyet, medeniyet seviyesi o uçaklarla, o araç,
Tamamlayın Sayın Başarır.
o sarayın giderleriyle değil, emeklisine, işçisine, çiftçisine, öğrencisine vermiş olduğu maaş ve yaşam, yaşam kalitesiyle ölçülür. Bana buradan birisi söylesin, bir ay yedi bin beş yüz lira maaşla geçinilmeyi anlatsın, o zaman söyleyecek sözüm yok. Ama geçen seneye göre bir yıl içerisinde sarayın, beyefendinin iletişim gideri üç kat artıyor, emekliye Ne yapalım? Veremiyoruz. Hayır, biz buna karşıyız. Bunun yanlış olduğunu düşünüyoruz. on Ekim günü Demokrasi ve Barış mitingine katılmak üzere toplanan Ankara önündeki yurttaşlarım, Ankara Garı önündeki yurttaşlarımıza dönük saldırıda hayatını kaybeden bütün yurttaşlarımızı saygıyla anıyorum ve terörü bir kez daha lanetliyorum. Buradan bir kez daha tekrarlamak istiyoruz. Katliamdaki sorumlulardan hesap sorulana kadar yaşamını yitiren tüm canlarımızın anılarını taze tutacağız ve aileleriyle dayanışma içerisinde olacağız. Sayın Başkan, dört gündür dünyanın, ülkemizin gözü kulağı İsrail ve Filistin arasında süren çatışmalarda, savaşta. Bombardıman ve ateş hattında bugüne kadar her iki taraftan da binlerce ölü, binlerce yaralı var. Biz savaşın her türlüsüne karşıyız. Filistin halkının haklı davasını savunmak elbette her demokratik ülkenin hakkıdır, bence görevidir. Yalnız kadınların, çocukların, yaşlıların öldürülmesini asla doğru bulmuyoruz. Çünkü o zaman haklı davaya da gölge düşebiliyor. Unutmayalım, savaş yenilince değil, düşmana benzeyince kaybediliyor. Bu sorunun çözülmesi için Birleşmiş Milletler, tüm dünya ülkeleri tepki koymalı. Biz Filistin sorununa başladığı günden bugüne kadar onlarca yıl Cumhuriyet Halk Partisi olarak sahip çıktık, sahip çıkmaya devam edeceğiz. Ama Filistin sorunu salt Hamas'a bırakılmayacak kadar önemli ve mühim bir sorundur. Nedense uzun süreden beri Filistin işgal altında ve büyük bir insani sorun yaşıyor. Ne zaman ki böyle bir mesele ortaya çıkıyor, ondan sonra konuşuyoruz. Birleşmiş Milletleri, dünyadaki tüm ülkeleri, egemen güçleri aslında harekete geçirmemiz lazım. Filistin sorunu büyük bir sorundur. Şu anda İsrail tankları ve kara harekatı başladı. Filistin, Filistin e, sınırında belki binlerce çocuk, yaşlı, sivil ölecek. Bir an önce Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak tüm parti grupları, tüm devletler, özellikle bir türlü bu konuda görevini yerine getirmeyen Birleşmiş Milletler bu savaşı durdurup ateşkes e, ilan ettirmelidir. Ve kalıcı barışın sağlanması için tüm ülkeler, özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti üzerine düşen görevi yerine getirmelidir. Bir kez daha savaşı lanetliyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak savaşın her türlüsüne karşıyız. Ve son olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün doksan sene önce sömürgecilik ve emperyalizm yeryüzünden yok olacak ve yerine milletler arasında hiçbir renk, din ve ırk farkı gözetmeyen yeni bir uyum ve işbirliği çağı hakim olacaktır diyerek yol gösterdiğini ve Ulu Önderimizin çizdiği bu haritanın izinden gitmemiz gerektiğini bir kez daha vurguluyoruz. Yurtta barış, dünyada barış felsefesinden asla vazgeçmemeliyiz. Sayın Başkan, diğer bir konu
Buyurun Sayın Başarır.
SİHA'mızı düşürmesi. Evet. Daha önce NATO'nun doksan iki tatbikatında bir gemimiz vurulmuştu. A B D tazminat ödeyip tüm yaptırımlar uygulanmıştı. Dün bu Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'a sorulduğu zaman hafızamıza kaybettik, kaydettik. Vakti saati geldiğinde gereği yapılacaktır dedi. Ben buradan sormak isterim. İki askerimizin başına çuval geçirildiğinde müzik notası demişti. Hala soruldu mu merak ediyorum. otuz üç evladımız şehit edildikten sonra Rusya'nın kapısına gitmişti. Soruldu mu? Evet. Uluslararası meseleler ve problemler, güvenlik sorunları hafızaya kaydedilmez, gereken yapılır. Bunu bir kez daha AK Parti grubuna ve Sayın Cumhurbaşkanı'na Cumhuriyet Halk Partisi olarak hatırlatmak isteriz. Sayın Başkanım, son olarak çocuk istismarı.
Tamamlayalım Sayın Başarır.
Adalet Bakanlığı'nın verilerine baktığımız zaman ceza mahkemelerinde ve savcılık soruşturmalarında son yıllarda sürekli artan bir çocuk istismarı suçları var. Ve bir şekilde bununla mücadele etmiyoruz. Ensar Vakfı'nın karavan olayı, yurtlarla ilgili güya önlemler alınmıştı. Ama en son yaşanan olay İstanbul'da Süleymancılar Cemaati'ne bağlı Özel Osman Gazi Arifiye Ortaokul Erkek Öğrenci Yurdu'nda on bir yaşındaki çocuğumuzun başına gelenler. Evet, bu konuda özellikle bu tip yurtları tarikatlara bağlı öğrenim adı altında işte görüyoruz gerçekleri, önlemler alınmalıdır. Çocuklarımız bu tarikatların elinde alınmalı ve yasal tedbirler bir an önce alınmak zorunluluğu vardır. Bu bir felakettir ve buna bu meclis gözünü kapatmamalıdır. Çocuklarımızı, pırıl pırıl evlatlarımızı tarikatlara,
Buyurun.
onların yurtlarına, onların işte hoca olarak görünen bu sapkınlarına emanet edemeyiz. Bu konuda meclis gerekeni yapmalıdır, yasaklanmalıdır. Eğitimi çocuklarımızı ancak Milli Eğitim Bakanlığı'nda görevli öğretmenlerimize okullara teslim ederiz. Bu durum utanç vericidir. Bakalım ne diyecekler, nasıl bir önlem alacaklar, ben de merak ediyorum. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.